Zemini güzelce sıkıştırıyor. Bunun üzerine bypass gelecek zaten daha. İlk zemin taban sıkıştırmasını yapıyor şu an. Olacak. Bu da otopark da olabilir. Her şey olabilir. İnşallah video güzel çıkıyordur da. Hemen senin kolay gelsin.
Temiz makine, temiz makine.
Full orijinal değil mi kanka? Maşallah maşallah maşallah. O arkadaki ne geliyor kanka biraz?
Gibi gibi.
Gibi gibi.
Gibi gibi.
<laughs> Ama öyle olmak zorunda ya. Yatakta 3 saat yatıyorsun.
Yani. Makinede 8 saat yatıyor.
Makinede 11 saat duruyorsun değil mi?
İyi çalışıyor. Seninki gibi değil ama filmler.
Alışıyorsun değil mi kanka bir süre sonra filme? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün deniz kenarındayız. Oğuzhan Reisim'le beraber. Okan var bizim arkadaşımız. Hitachi 210 kullanıyor. Onun yanına geldik. Kanka ben demedim mi sana? Halı saha var burada. Halı sahanın çevresini dolduruyor. Kendimi sol tarafa alamadığım için buradan çekeceğim mecbur. Ay yavrum. Hitachi 130, 210. Hitachi'nin tüm serileri güzel ya. Bir de 52 tonluk var. Nasip olursa 52 tonluğu da kanala ekleyeceğim yani videosunu. Şu an bakımdaymış. Bakımdan çıkmasını bekliyorum 52 tonlu. Makinenin genel tanıtımını yapacağım. Bakım kontrolleri nasıl yapılır? Günlük rutin bakımları nedir? Onları göstereceğim size. Onları göstermeden Okan Reis biraz çalışsın. Adamın camları zindan paket ya ama tesviyede sıkıntı yok.
Vay maşallah. Bir kere daha çiğnedik mi kamyonun teker izinin olduğu yere. Ya gelecek herhalde. Zemini güzelce sıkıştırıyor. Bunun üzerine bypass gelecek zaten daha. Bu da dolgu gibi. Bunun sıfırlaması var. Mıcır gelecek. 0.30 gelir ya da 0.25 gelir. Bilmiyorum artık o kadarını. Ama ilk zemin taban sıkıştırmasını yapıyor şu an. Zaten altının çamurlu malzemesini almış. Yan tarafa atmış. Burası büyük ihtimal halı sahanın etrafında yürüyüş yolu olacak. Ya da otopark da olabilir. Her şey olabilir yani. Pek bilgim yok o konuda. İnşallah video güzel çıkıyordur da emeğimize değer.
Zemini bayağı sıkıştırdı, helal olsun. Silindire gerek kalmadı desek yeridir. Zaten bu katta silindir vurmazlar da. Sıfırlama, mıcırlamada o zaman silindir vurabilirler buraya. Çünkü otopark olursa asfalt da dökebilirler. O yüzden silindir ister yani. Evet arkadaşlar, Hitachi 210 bu şekilde. Cam, kapı, her yer etiket ya. Her yeri etiket. Reisim kolay gelsin, kolay gelsin.
Evet Osman kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın reisim?
Sağ ol kardeşim.
Makinen çok güzel abi. Temiz bakmışsın.
Temiz bakıyoruz kardeşim makinemize.
Full orijinal değil mi kanka makine?
Orijinal.
Kaç saatte?
6600.
Maşallah maşallah maşallah. O arkadaki ne kanka? O kafanın ne işi var?
Bizde yok yok kardeş.
Full etiket ya.
Bu etiket.
Yani iş yapmaktan daha çok zevkine düşkünsün gibi geliyor kanka bana biraz.
Gibi gibi.
Gibi gibi.
Gibi gibi.
<laughs> Ama öyle olmak zorunda ya.
Yani bir nebze. Bunda
Yatakta 3 saat yatıyorsun. Makinede 11 saat duruyorsun değil mi?
makinede 8 saat yetiyor.
Tamam kanka. Güzel yaptın ya. Buranın üzerine asfalt olacak mı kanka sence?
Beton.
Beton mu olacak? Ha, ben de öyle beton, asfalt.
Ya şimdi asfalt pek şey yapmıyorlar.
Otopark olacaksa eğer ha, beton, ha, beton.
Beton. Beton beton. Komple beton. Abi komple beton. İçeri güzel.
Güzel olmuş ya. İçeriden de dışarısı gayet temiz görünüyor ya, değil mi?
Vallahi.
Bir şuraya bak.
Yani bir de buraya bak.
<laughs>
Aradaki farka bak.
Zindan ya, harbi zindan kanka. Yani iyi çalışıyorsun.
Seninki gibi değil ama filmler.
Alışıyorsun değil mi kanka bir süre sonra filme?
La alışıyor, alışma şey yok. Bunu daha koyulaştıracağım zaten. Bu az daha açık kaldı. Bir saç onunki gibi yapmayı düşünüyorum.
O tam o zindan ya. Tam zindan ya.
Bir de şeyi düşünüyorum. Acaba aynalı mı atsam? Aynalı film.
Yok kanka.
O da çok sert değil mi?
Çok çok sırıtır ya.
Yazılan bir şeyler belli olmaz.
Olmaz. Hitachi kaç mı? 2016 mı kanka bu?
17.
17 mi? Ben de 17 şey kullanmışım, 130.
Daha motora komple anahtar değmedi.
Ay maşallah.
Alt takıma anahtar değmedi.
Kazasız belasız kardeşim. Dikkat et. Kolay gelsin.
Hoş geldin bugün.
Tamam, indim ben. Ay.
Şuraya geçeceğim. Otopark burası olacak. Ben asfalt dedim ama beton olacakmış. Ama tahminim doğru yani, otopark burası. Otopark zemin dolgusu yapıyor şu an. Hitachi'nin Türkiye distribütörü Enka. Enka pazarlama Hitachi piyasaya sunuyor. Yan tarafın pis toprağı en son alınır ya.
Şimdi.